Hoş geldiniz. Ben Sinan. Uzun zamandır kanala video atamamıştım. Fakat bundan sonra aktif olarak video atmayı düşünüyorum kanala. Bugünkü analiz yapacağımız hisse ise Emlak Konut. Son zamanların gözdesi olmaya devam ediyor. Çok ciddi yükselişler sergiledi son haftalarda özellikle. Faiz indirim döngüsünün tabii başlaması bekleniyor artık ki hatta kesinleşti diyebiliriz bu ay faiz indirimi. Sadece kaç baz puan olacağı tartışılıyor. Neyse, şimdi biz Emlak Konut analizine geçelim. Şimdi burada ilk olarak bilmemiz gereken şey gayrimenkul yatırım ortaklıkları net aktif değere göre iskontolanarak piyasa değeri bulunur. Oradan da hisse fiyatı bulunur. Yani sanayi şirketlerinde mesela fiyat kazanç oranı, yani net karının kaç katına fiyatlanıyor ya da firma değeri FAVÖK oranı, faiz vergi öncesi karının kaç katına firma değeri oluyor mesela. Onlara göre şeyleri buluyoruz, getirileri buluyoruz. Ancak gayrimenkul yatırım ortaklıklarında bu böyle değil. Bunlarda net aktif değeri var. Mesela Emlak Konut'u şu an ekranda görüyorsunuz. 167 milyar 100 milyon TL civarında bir net aktif değeri var. Mesela buradan bu arada 2025 ilk çeyrek için. Şimdi 2024 yılının tamamında, yani yıl sonuna geldiğimizde ne olmuş? 138 milyar 151 milyon TL net aktif değeri varmış. Yani şu an güncel olanı bu. Tabii bu çeyreğin, yani ikinci çeyreğin 2025 yılı bilançoları, faaliyet raporları geldiğinde bu rakam güncellenecek yine. Tabii Emlak Konut unutmayalım bu arada, bütün tam değerlemelerini yıl sonunda yapıyor. Neyse, bizim şimdi ana konumuz Emlak Konut'un potansiyeli var mı? Buradan sonra alınır mı? Ki son zamanlarda çok hızlı yükselişler yaptı. Hepimiz de biliyoruz, görüyoruzdur. Şimdi ilk olarak şuna bakalım. 167 milyar 100 milyon TL ne dedik? Net aktif değeri var şirketin. Şu anki piyasa değeri ne kadar? 78 milyar TL civarlarında. Bugün de bayağı bir volatil bir gün oldu tabii. %5'leri falan gördü. Şu anda yine yatayda, yani sıfıra yakın işlem görüyor. Neyse, ben bunlarla ilgili şimdi tablo yaptım. O tabloyu bir analiz edelim. Şimdi benim yaptığım tablo burada. Bunu dikkatli bir şekilde inceleyelim. Hisse fiyatını 20 lira 40 kuruş civarından aldım bugün. 3 milyar 800 milyon da ödenmiş sermayesi var Emlak Konut'un. Şimdi asıl olayımız burası. İyi dinleyelim. 167 milyar 100 milyon dedik, net aktif değeri var. Şu anda 77 milyar 500 milyon TL civarında piyasa değeri var. Ne oldu? %53,62 civarında bir iskonto uyguluyor şu anda piyasa Emlak Konut'a. Şimdi bizim buradaki asıl olayımız şu. Mesela bundan öncesinde %65'lere kadar da çıktığı oldu bu iskontonun. Bu arada tarihsel ortalaması ise Emlak Konut'un, yani böyle baktığımızda %45 iskonto oranı uyguluyor piyasa. Mesela faizler düştükçe tabii bu iskonto oranı daralıyor. Yüksek faiz ortamında oluyor. %65'lere, %70'lere, hatta %80 iskonto oranıyla fiyatlanan gayrimenkul yatırım ortaklıkları da var. Şimdi bizim buradaki asıl olayımız şu. 2025 yıl sonunda, yani tahmini olarak tabii bu 236 milyar TL'lik bir net aktif değere ulaşması bekleniyor Emlak Konut'un. Şimdi bu durumda da neye bakmamız lazım? İskonto oranlarına. Mesela %45 ile %60 aralığında ben aldım iskonto oranlarını. Şimdi %45 iskonto uygularsa piyasa, bu en iyi ihtimal olarak gördüm burayı. Yani orta tabii %40'lara inmişliği de var ama %45 aldığımızda bugünkü 20 lira 40 kuruşa göre %67'lik bir potansiyel var hala daha. Ki son dönemde 11 liralardan 20 liralara geldi. Ha, bu demek değil ki hemen yarın Tekrar devam edecek yükselişler. O grafikte biraz sonra onu inceleriz. Teknik analize bakarız. Şimdi %50 iskonto uygularsa piyasa ne oluyor? %52 civarında potansiyel. %55 iskontoda da 37, yani %37 civarında bir potansiyel işaret ediyor. %60 iskonto uygularsa piyasa ne oluyor? %21'e kadar düşüyor. Yani ne demek bu? Bugün 20 lira olan hisse fiyatı 24-25 bandına kadar yükselebilir demek. Piyasa %60 iskonto uygularsa. Tabii şunu da yine aklımızda bulunduralım. Net aktif değeri 236 milyar TL'ye ulaşması hedefleniyor. Yani bu tabii kesin olan bir rakam değil sonuçta. Yani benim şahsi fikrim de şu yönde. Hani şu anki mesela %53-54 civarında iskonto uyguluyor ya piyasa. Yıl sonunda da dedim bu tarz %50-55 aralığında uygulayabilir. Yani %40 civarında bir potansiyel var diyebiliriz. Tabii şimdi şuraya notu da aldım. 16-17 lira aralığına çekilirse tekrar alım için uygun seviyeler olabilir diye. Şimdi bunu da grafik üzerinden bir inceleyelim. Evet, burada da Emlak Konut'un uzun vadeli grafiğini görüyoruz. Yani 2022 yılının sonundan 2023'ün başından bugüne kadar olan grafiği bu. Buradaki her bir mum çubuğu haftalık olarak gözüküyor. Bu arada şuraya şu şekilde bir simge ekledim. Bunun anlamı da şu. Ben daha önce hani bir yıl olmuş nereden bakarsak Emlak Konut'un kanalda, yatırım rehberim YouTube kanalımda analizini yapmıştım. O zamanlarda işte burada 11 lira civarlarındaydı. Daha sonra tabii oralarda yatay gitti falan. Yıl sonu geldiğinde tabii orada ben 2024 hani için hedef fiyatlara bakmıştım. 2025 sonu için değil. Orada da 15 lira falan bulmuştum. Videoyu da gidip izleyebilirsiniz isterseniz. Ama şu an önemli olan güncel durumu tabii Emlak Konut'un. Neyse, daha sonra buralardan görüyorsunuz ki alt kanalda hareket ederken şu anda ne yaptı? Alt kanalı kırdı, geçti ve üst tarafa çıktı. Şimdi normalde teknik analize göre ki tabii temel analizin desteklemesi lazım teknik analizin işlemesi için. Ben buna inanıyorum. Teknik analize göre de bakarsak şuradaki hani bu kanal aralığının boyu kadar bir boy daha yukarı atması beklenir. Ve zaten şu anda bu olmuş ki durumda gözüküyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ne? Bu üst kanalın, yani üst taraftaki kanal çizgisinden aşağıya doğru geri tepki yapacak mı? Bunu iyi bakmamız lazım önümüzdeki günlerde. Bu da nereye denk geliyor? Mesela diyelim düşerse 16-17 lira aralığına denk geliyor. Yani ben o yüzden az önceki tabloya da 16-17 lira aralığı dedim, alım için uygun olabilir. Kendim de tabii bu stratejiyi uyguluyorum. Yani oralara gelirse yeniden değerlendirilebilir. Onun için de ayrıyetten tabii o gün gelirse video çekeriz. Ha, bu da tabii şu demek değil ki direkt buraya gelecek. Yani yükseliş devam da edebilir. Bu aralar şöyle bir haber de var tabii Emlak Konut özelinde. Gayrimenkul sertifikası çıkarıyorlar. Hatta az önce okudum, 7 lira 59 kuruş olacakmış bir tanesi. İşte İstanbul'da Başakşehir taraflarında bir proje yapacaklar. O projeden sertifika alıp borsa üzerinden sertifikalar alıp 3-4 sene biriktirip belli bir adede ulaşırsanız ne olacak? Ev alabileceksiniz onlarla. Neyse, o ayrı bir videonun konusu olsun. Şu an burada bunu çok da uzatmak istemiyorum. Umarım anlattıklarım karmaşık gelmemiştir. Yani açıklayıcı olarak anlatmaya çalıştım.
Hani sanayi şirketleri ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları farklı değerlemelerde oluyorlar. Hani onların hepsini anlattım. Olmadı videoyu bir daha izlersiniz. Öğretici olmasını da istiyorum tabii videonun. Emlak Konut'la ilgili de geçen yıldan zaten analizlerini yapmıştım. Tabii kanala çok fazla video atamadım bu süreçte. Bazı problemler oldu. Yoğunluğum vardı. Ancak bundan sonra dediğim gibi aktif olarak video üreteceğim kanala. Tabii burada şunu da anlatmak istiyorum. Mesela geçen sene Emlak Konut 10 liralardayken, 10-11 liralardayken diyelim. Portföyümü mesela aldım diyelim. %40'ı olarak aldım portföyümün. Hatta bir aralar 7 liralara kadar da düştü. Hani nasıl anlatayım? Tek seferde direkt alım yapmıyoruz tabii. Belli bir miktara göre ve iskonto oranına bakıyorum tabii. Ona göre yapıyorum. Şimdi %40 olarak aldım portföyü. Daha sonra ne yaptım mesela? Zaman geçti mesela. Hatta bu son dönemde diyeyim direkt. Yükseldi mesela, geldi istediğimiz seviyelere ki bu daha önceden gelecekti ama bazı tabii siyasi olaylar buluyor ülkemizde biliyorsunuz. Hani borsa çok çalkantılı gidiyor ama sonuca baktığımızda ne var? Emlak Konut yine de 21 liralara, 20-21 liralara kadar da geldi şu anda. Ben ne yaptım mesela bu durumda? Portföyümün %10'una kadar da çektim şimdi hisseyi. Hani gidip mesela nasıl diyeyim, bir gün birisine hisse söylediğimizde o gidiyor alıyor o gün ama şimdi o süreç boyunca sürekli irtibatta kalmak gerekiyor. Yoksa diğer türlü hani hisseyi söyledikten sonra olan olaylar da önemli. Mesela her gelen faaliyet raporu da önemli. Her çeyrek incelemek lazım. Şirketle ilgili durumlar nasıl? Ekonomik konjonktür nasıl gidiyor? Bunların hepsini hani sürekli aktif bir şekilde incelemek lazım. Yani hisse senedi olayı, yani borsaya yatırım yapmak şu değil. Ya arkamıza yaslanalım, yatalım, tamam alalım, bekleyelim. Hayır, o şekilde değil. Sürekli aktif olarak kontrol etmek lazım. Hani örneğin şöyle de düşünebiliriz. Aldığınız şirket mesela belki fabrikası yandı. Hani bunları falan hep takip etmek lazım. Ya da patronu kötü bir şey yaptı, hisse sattı. Bunları takip etmek lazım. Ben de buradan tabii Yatırım Rehberim YouTube kanalımdan sizlere yardımcı olmaya çalışacağım hep. Amacım bu yani burada da. Bütün bildiklerimi de paylaşmak istiyorum insanlarla. Dediğim gibi umarım bu güzel bir başlangıç olur. Bundan sonra da aktif olarak videoları yükleyeceğim kanala. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.